Merhaba sevgili Akrep ve yükselen burcu Akrep olanlar. Nisan ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Güneş 19 Nisan'a kadar Koç burcunda ve haritanızın 6. ev alanında transitini sürdürüyor olacak. Dolayısıyla 19 Nisan'a kadar olan süreçte odak noktanız günlük hayatınız, iş hayatınız, sağlığınızla ilgili bir takım konular, beslenme, diyet, sporla ilgili konular ana gündem maddeniz olacak, odak noktanız olacak. Şimdi Venüs de Koç burcunda arkadaşlar. 14 Nisan'a kadar Venüs de buradan transitini sürdürecek. Dolayısıyla işle ilgili konularda yürüttüğünüz işlerin daha keyifli bir şekilde halledeceksiniz. Belki iş ortamınızda bayan arkadaşlarınızdan destekler göreceğiniz de bir süreç olacak. Yine sağlıkla ilgili sorunlarınız varsa Venüs'ün burada olması sağlıkla ilgili konularda da oldukça destekleyici olacak. Yalnız bu dönemde arkadaşlar 14 Nisan'a kadar olan süreçte biraz yeme içme isteğimiz artabilir. Biraz yediklerimizi kontrol edelim. Belki şekerli gıdalar tüketmeye daha çok arzu edebiliriz bu dönemde. Daha az yemeye özen gösterelim. Şimdi Merkür de Koç burcunda, haritanızın 6. evinde. Merkür de 19 Nisan'a kadar burada. Dolayısıyla yeni iş anlaşmaları, sözleşmeleri yapmak, yeni iş fırsatlarının gündeme gelmesi ya da yeni projelerin gündeme gelmesi de bu dönemde söz konusu olabilir. Şimdi Mars'a baktığımızda Mars 23 Nisan'a kadar İkizler Burcu'nda transitini sürdürecek. Haritanızın 8. ev alanında. Dolayısıyla bütün enerjinizi, eforunuzu sarf edeceğiniz alan 23 Nisan'a kadar daha çok parasal konular, ödemeler, borçlar, eşten gelen gelirler, varsa eğer iş ortağınızdan gelen gelirler, işte sigorta borçları, nafaka borçları ya da mirasla ilgili konular, bu konularla daha çok haşır neşir olacaksınız. Gelir gider dengesi, bütçe yapmak, gelirlerinizi arttırmak ya da ekstra gelirler kazanmak gibi konular önemli olacak. Fakat bu dönemde arkadaşlar çok fazla dürtüsel olarak para harcama isteğiniz artabilir. Ya da lüks tüketime çok fazla para harcayabilirsiniz. Lütfen bu dönemde çok fazla harcama yapmamaya ya da gereksiz harcamalardan uzak durmaya özen gösterin. 23 Nisan'a kadar olan süreçte. Şimdi 12 Nisan'da 22 derece Koç burcunda bir yeni ay gerçekleşiyor haritanızın 5. ev alanında. Dolayısıyla burada çalışmayanlar için yeni bir iş başlangıcı söz konusu olabilir. Çalışanlar için yeni bir proje gündeme gelebilir. Yine evcil hayvanları olanlar için, evcil hayvan sahiplenmek için yine güzel bir dönem arkadaşlar, bunu yapabilirsiniz. Evcil hayvanlarınızın hayatında bir takım gelişmeler olabilir. Onların sağlığına biraz dikkat edin. Yine bu süreçte kendi sağlığınıza da dikkat edin arkadaşlar. Özellikle baş bölgesiyle ilgili işte migrendir, baş ağrısıdır, Bu konulara biraz özen gösterin. Ani belki bir sağlık sorununuz da gündeme gelebilir. Sağlığa biraz dikkat etmeniz gereken bir süreç olacak bu dönem. Şimdi devam ediyorum. 14 Nisan'da Venüs Boğa burcuna geçiş yapıyor. Haritanızın 7. ev alanına, ilişkilerle ilgili konularda şanslı bir dönem başlıyor arkadaşlar. 9 Mayıs'a kadar. Şimdi eğer evliliğinizde bir probleminiz varsa arkadaşlar bunu çözmek, bunu iyileştirmek adına güzel bir dönem başlıyor. Bunu lütfen değerlendirin. Ya da işte hayatınızda biri var, evlenme teklif edeceksiniz. Bu dönemi değerlendirebilirsiniz örneğin yeni teklifler yapmak için. Ya da evlilik kararı almak için de değerlendirebilirsiniz. Çünkü 19 Nisan'dan sonra Merkür de buraya geçiyor. Yine gerek evlilik kararı almak, evlenmek ya da işte iş anlaşması, sözleşmesi yapmak için de uygun bir süreç. Venüs'ün de burada olması bu konularda ilişkiler adına şanslı etkilerin olduğunu işaret ediyor. Yalnız 23 ve 24 Nisan'a dikkat edin arkadaşlar. Burada Venüs'ün Uranüs'te bir kavuşumu var. Merkür'ün de Uranüs'te yeni bir kavuşum var. Bunlar Satürn'e kare açı yaptıkları için Satürn de sizin 4. ev alanınızda. Dolayısıyla burada ilişkilerinizde bir takım ani beklenmedik sürpriz gelişmeler, sürpriz kopuşlar, ayrılmak söz konusu olabilir. Lütfen burada biraz sakin kalmaya özen gösterin. Bu tarihlere dikkat edin. 23 Nisan özellikle Venüs-Uranüs kavuşumu, Satürn'e kare. 24 Nisan'da da Merkür'ün Uranüs'le kavuşumu, yani eşinizle olan ilişkinizde sert söylemlerden uzak durmaya gayret edin. Yine 19 Nisan'da da yine 30 Nisan'da da çok affedersiniz Güneş'in Uranüs'le bir kavuşumu var. Yine burada da Satürn'e kare olduğu için ilişkilerde dikkatli olmamız gereken bir süreç. Ani ayrılıklar gündeme gelebilir. Sürpriz ayrılıklar daha doğrusu, böyle çok hızlı, sürpriz, beklenmedik ayrılıklar gündeme gelebilir. Tabii elbette burada sizin haritanız çok önemli. Haritanızın potansiyeli çok önemli. Burada elbette herkes için ayrılık söz konusu olmayabilir. Bazıları için ani sürpriz ilişkiler de başlayabilir. Bir takım yeni birliktelikler ya da evlilik kararları da çıkabilir buradan. Sürpriz evlilik kararları. Dolayısıyla burada sizin haritanız çok çok önemli olacak arkadaşlar. Şimdi 23 Nisan'a geldiğimizde Mars Yengeç Burcu'na geçiş yapacak. Haritanızın 9. ev alanına 11 Haziran'a kadar Mars haritanızın 9. evinde. Dolayısıyla bu tarihe kadar bütün enerjinizi, eforunuzu sarf edeceğiniz alan daha çok yurt dışı ile bağlantılı konular bazılarınız için. İşte bu vatandaşlık işlemi olur, pasaport yenileme olur vesaire. Bazıları için seyahatler gündeme gelecek arkadaşlar. Bazıları için eğitimler söz konusu olacak. Eğitim alacaksınız. Bazıları eğitim verecek. Özellikle üniversite öğrencisiyseniz belki sınavlarınızın oldukça yoğun olacağı, bir dönem olacak ya da ödevlerinizin oldukça yoğunlaşacağı bir süreçte olacak bu. Özellikle 11 Haziran'a kadar olan süreç arkadaşlar. 27 Nisan'a geldiğimizde ise yine hukuksal konular. Eğer bir hukuksal konunuz varsa bu konuyla daha çok ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Bunun için efor sarf edebilirsiniz. Belki bir takım yazışmalar söz konusu olabilir. Yine yurt dışı ile bağlantılı işler yapıyorsanız arkadaşlar burada bir takım yeni ticari anlaşmalar, sözleşmeler de gündeme gelebilir. Mars'ın 9. evdeki transiti. Yine basın yayın medya ile ilgili işler yapıyorsanız reklam, tanıtım, organizasyon, bunları yapmak için de oldukça uygun. Yalnız trafikte biraz dikkatli olun arkadaşlar. Ani kazalar da gündeme gelebilir. Özellikle 23 Nisan'dan sonra ay sonuna kadar Mars'ın olumsuz bir açısı yok ama Mayıs ayındaki açılarına henüz bakmadım. Nisan ayı için tabii sizin haritanızı bilemiyorum. Mars'ın sert açısı olacak mı? Sizin haritanıza ne şekilde yansıyacak bilemiyorum. O nedenle trafikte dikkatli olmanızı da tavsiye ediyorum arkadaşlar. 27 Nisan'a geldiğimizde ise 7 derece Akrep Burcu'nda bir dolunay var. Aslında bu bir süper ay. Yani ayın dünyaya çok yakın konumda olacağını göreceğiz ve çok parlak görünecek ay. Fakat Satürn'den kare alan bir süper ay olduğu için arkadaşlar bunu çok fazla izlemenizi tavsiye etmiyorum. Buradaki negatif enerjiyi çekmenizi istemiyorum. Şimdi bu süper ay sizin haritanızın birinci ev alanında olacak. Dolayısıyla ilişkilerle ilgili önemli kararlar alacaksınız bu dolunayda. Bazıları fiziksel görünümünü yenilemekle ilgili bir karar alabilir. Fiziksel görünümünüzü yenileyebilirsiniz. İşte saç renginizi, saç modelinizi, giyim tarzınızı yenileme kararı alabilirsiniz. İşte bundan sonra böyle yapacağım gibi veya ilişkilerinizle ilgili bir takım önemli kararlar alabilirsiniz. Şimdi Satürn sizin 4. ev alanınızda. Belki ilişkilerinizle ilgili alacağınız kararlarda aile üyeleri, aile büyükleri sizi desteklemiyor olabilir. Belki bir ayrılık kararı alacaksınız ilişkinizde. Belki aileniz, anneniz, babanız sizi belki desteklemeyecek. Ya da tam tersi belki çok ani sürpriz bir evlilik kararı alacaksınız. Bu şekilde de çalışabilir enerji. Çünkü 1-7 aksı yine bazıları için ani sürpriz iş anlaşmaları, sözleşmeleri de gündeme gelebilir arkadaşlar. Ya da bir takım danışmanlıklar, problemli bir evliliğiniz var. Belki evlilikle ilgili evliliğinizi düzeltmek adına bir evlilik terapistine başvurabilirsiniz. Belki bir danışmanlık da alabilirsiniz. Bunu iyileştirmek adına. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Bu şekilde de kullanmanızı tavsiye ederim.
Bu süper ayı. Dolayısıyla ilişkiler adına kararlar alacağınız, bu tamamen sizin seçiminiz olacak ve bu kararları uygulayacağınız da bir dönemi işaret ediyor. Oldukça güçlü bir süper ay arkadaşlar. Bu süper ay yine dünya açısından baktığımızda da yine doğal afetlerin tetikleneceği bir dönemi de bize işaret ediyor. İşte yanardağ patlamaları, deprem veya su baskınları, yani yağışların belki artabileceği bir süreci de işaret ediyor dünya açısından baktığımızda. Çünkü oldukça etkili bir süper ay gerçekleşecek. Ay dünyaya çok yakın bir konumda olacak, çok parlak görünecek, oldukça güçlü bir enerji açığa çıkacak. Dolayısıyla önemli kararlar vermemize de sebebiyet verecek bu dolunay arkadaşlar. Aynı zamanda bir dolunay. Evet, yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.